Azerbaycan'dan 34 turluk yarışın 32. turundan herkese merhaba. Şu an lider Aston Martin, arkasında 1.7 saniye arkasında Andrey ve onun 0.9 saniye arkasında biz varız. Son iki turumuz. Oldukça çekişmeli bir final bizi bekliyor. Andrey'in kersi benden bir tık az ama lastikleri bir tur daha iyi. Bakalım ne olacak. Şöyle bir uzaktan alalım. Evet, Çektar'ın lastikleri bitti galiba. 7. turunda. Şimdi Andrey Çektar'ı geçerse muhtemelen, evet, Andrey Çektar'ı geçiyor start düzlüğünde. Çektar Andrey'den DRS alacak. Andrey gazlıyor ön tarafa. Biz de Çektar'dan DRS almak için bekliyoruz. Son turdayız. Çektar'dan DRS alıyoruz. Evet, müthiş, müthiş bir final. Allah, kamerayı şöyle tutmam lazım. Çok iyi. Şimdi biraz gazlıyoruz. Bakalım ne olacak. Allah ne verdiyse. Son turda kersimizi fullledik. Andrey peşimizde. Müthiş yakın bir final bizleri bekliyor. Reiskonen kaçıyor. Başkan kaçıyor. Andrey kovalıyor. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir finish 0.15 saniye. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yine harika bir final. 0.44 pardon, düzeltti telemetre verisini. Aston Martin 3. Fevzi Can 4. Bugün yedek pilotunu yarıştıran Emir yarışı evinden izlemiş. Monaco'daki Denize Nazır villasından. Vay be, tebrikler. Güzel.